Hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda WordPress sitenize Click to Chat eklentisini nasıl ekleyeceğinizi ve ayarlayacağınızı öğreneceksiniz. WordPress yönetici panelinize giriş yapın, sol menüden eklentilere gidin ve ardından yeni ekle seçeneğine tıklayın. Arama çubuğuna Click to Chat yazın ve çıkan sonuçlardan istediğiniz eklentiyi bulun. Şimdi yükle butonuna tıklayarak eklentiyi indirin ve ardından etkinleştir düğmesine basın. Sol menüden Click to Chat veya benzer bir seçeneği bulun ve tıklayın. Açılan sayfada eklentinin ayarlarını yapılandırmak için gerekli seçenekleri bulacaksınız. Eklentinin ayarlar sayfasında WhatsApp uygulama bağlantısını ekleyebilirsiniz. Telefon numarası veya kullanıcı kimliği gibi gerekli bilgileri girin. Ön tanımlı mesajlar bölümünde ziyaretçilerinizi karşılayacak bir metin veya web sitenizin adını yazabilirsiniz. Call to Action bölümünde sitenizde buton ile beraber gözükecek metni belirleyebilirsiniz. Stil ve pozisyon bölümünde butonun stili ve pozisyonunu belirleyebilirsiniz. Ayarları tamamladıktan sonra sitenizi ziyaret ederek eklentinin doğru şekilde çalışıp çalışmadığını test edin. Bu kadar. Artık WordPress sitenizde Click to Chat eklentisini başarıyla yüklediniz ve ayarladınız. Şimdi ziyaretçilerinizin sizinle daha kolay iletişim kurmasını sağlayabilirsiniz. İyi çalışmalar.